Selamünaleyküm saygıdeğer basın mensupları ve değerli kardeşlerim. Bu anlamlı organizasyonumuza katılımlarınızdan dolayı Trabzon Kudüs Dayanışma Platformu adına hepinize teşekkür ediyoruz. Zulmün ve terörün tüm yüzlerini gördüğümüz zamanlardan geçmekteyiz. İslam alemi ve mazlum tüm coğrafyalar her gün ağır bedeller ödemeye ve acılar çekmeye devam ediyor. Yönümüzü nereye dönsek bir yakarış, bir feryat yüreklerimizi sızlatıyor. Ve atılması gereken adımlar ne kadar gecikse vebali bir o kadar büyüyor. Önümüzdeki günlerde işgalci İsrail rejiminin Cumhurbaşkanı'nın ülkemize gelmesini milletimiz ve ümmetimiz adına büyük bir kaygıyla karşılıyor ve kabul etmiyoruz. İnsanlığa karşı işlediği bunca terörist faaliyetler aşikarken işgalci rejimin bir sözde temsilcisinin üst düzey temaslarda bulunması vicdanları yaralayan son derece onur kırıcı bir durumdur. Bu utancın aziz milletimize ve ümmete yaşatılmaması için alınan ziyaret kararının ve hemehal iptal edilmesini talep ediyoruz. Zorbalığı bir politika olarak benimseyen ve zulümlerini her boyutuyla Filistin coğrafyasına, hususiyle haremimiz mübarek Mescid-i Aksa'nın bulunduğu kutsal Kudüs şehrine yaymaya devam eden işgalcinin hiçbir şey olmamış gibi ülkemizde bulunacak olmasını iyiye yormak mümkün değildir. Yapılmak istenen bir süredir bölgede sürdürülen normalleşme adımlarına Türkiye üzerinden meşrutiyet kazandırmak ve yapılan bunca zulümleri dünya kamuoyunun gözünden kaçırmaya çalışmaktır. İşgalci rejimin işlediği cürümler sayılamayacak kadar çoktur. Gün geçmiyor ki işgalciler mübarek Mescid-i Aksa'ya baskın düzenleyerek haremimizin izzetini kirletmiyor olmasın. Gün geçmiyor ki kardeş Filistin'de masum bir ailenin yuvası işgalci güçleri tarafından yıkılmış olmasın. Ve gün geçmiyor ki çocuklar ve gençler vahşice gözaltına alınmış, kadınlar şiddete maruz kalmış olmasın. Bunlara benzer nice zalimliği bütün insanlığın gözü önünde pervasızca işleyen, şiddeti ve saldırıyı normalleştiren ve bölgeyi kaos ateşine atmaktan çekinmeyen bir rejimin sergilediği arsızlık ve hayasızlıkların hak ettiği karşılık onların temsilcilerini kendi vatanımızda ağırlamak değil, akifçe deyişle olsa olsa yüzlerine tükürmek ve yanımızdan kovmaktır. İstiklale aşık bir milletin torunları olarak nice masum Filistinlinin sesleri semamızı inletirken, İşgalci Siyonist İsrail Cumhurbaşkanı'nın öz topraklarımızı elini kolunu sallayarak geliyor olmasını düşünmek bile istemiyoruz. Tarih boyunca mazlum milletlere kucak açmış asil milletimize ve her karşı şüheda kanıyla sulanmış izzetli vatanımıza yakışan bir işgal cumhurbaşkanlığı ağırlamak değil, Filistin'de işledikleri cürümlerden ötürü hesap vermeye davet etmek ve insanlık adına yüce divana çıkarmaktır.
Bu arsız ziyaret girişimi karşısında devlet yetkililerimizi gerekeni yapmaya, sivil toplum bütün bileşenlerinin de tepki göstermeye ve topraklarımızın kirletilmemesine müsaade etmemeye davet ediyoruz. Unutulmamalıdır ki işgal ettikleri topraklardan tamamen çekilmeden ve yaptıklarının hesabını eksiksiz olarak vermeden işgalcilerle birlikte atılacak her adım kamu vicdanını derinden yaralayacak ve tarihimize bir utanç sahnesi olarak kalacaktır. Aynı şekilde Müslüman halkların Filistin davasına gerekli önemi vermemesi ise ayrı bir vakadır. Filistin davası için gayret göstermek imanımızın ve insanlığımızın gereğidir. Elbet bir gün toprak olacağız. Tek gayemiz Allah'ın rızasıdır. Haysiyetimizle yaşayalım ki şerefli bir ölüm bizi bulsun. Allah'ın laneti zalimlerin ve tüm işbirlikçilerin üzerine olsun. Allah'ın laneti İslam alemi arasında nifak saçanların üzerine olsun. Zafer İslam'ındır ve zafer yakındır inşallah.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!